Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bugün günlerden otuz Temmuz. otuz bir Temmuz'muş. Her neyse ya. <laughs> Neden ya? Arkadaşlar bugün Ege, Darwin ve Eymen burada mı? Hiçbir fikrim yok. Eymen de buradaymış.
Buradayım.
Eymen'le birlikte bugün değişik bir video yapacağız. Tier list yapacağız. C S G O bıçaklarını sıralayacağız arkadaşlar hep beraber. Şurada iki dakika, şurada bekle iki dakika, kendi isteğime göre sıraya
Ruh hastası mısınız? Niye gülüyorsunuz?
Öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma.
dizeyim. Tamam, random dizdim. Ah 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 ah. En başta başlıyoruz. Kanka bu bıçak neydi? Talon bıçak mı neydi bu?
Talon, talon.
Alın.
Talondu. Mesela kanka bana sorarsan bence bu bıçak Karambit'in kopyası gibi bir şey kanka.
Karambit'ten iyi ben. Yo, iyi değil. C bence.
Ya bunu kos- kostümleri falan da pek sarmıyor. Ege ile Eymen'in Eymen'den şeyim de Ege'nin zaten bunlar hakkında pek bilgisi olduğunu da düşünmüyorum ben.
Nereden anladın ya?
Bence yok, skinleri güzel kanka bu bıçağın. Çok pahalı bunun skinleri.
Evet bu arada.
Kanka ben ben buna C değil de C de çok düşük gelir buna.
Skinleri benim de hoşuma gidiyor.
Hani C'ye kanka mesela ne koyarsın biliyor musun? Hani şunu falan koyarsın C'ye, anladın mı?
Yok, onu D'ye F'ye koyarsın kanka.
Aynen. O kötü.
O zaman C mi diyoruz buna kanka?
Kötüymüş.
Bakayım.
C diyelim.
Bence D ya.
D olabilir
C tam
Anasını al.
mi?
ortası.
İyi kanka, C ideal.
Ya C, aynen C ortası.
Kanka şimdi M dokuz bayonet.
M dokuz S kanka.
Kanka M dokuz bayonet. Yani
Kanka en düşük A'sı var ya.
e, kanka
S kanka. Net S.
Şu an aynen.
M dokuz bayoneti S'e koyacağım. Ondan iyisinin geleceğini de düşünmüyorum zaten şöyle bakınca, anladın mı? Yani M dokuz bayonet bizim hepimizin gözünde.
Koy.
Bu arada arkadaşlar ortak bir karar verip koyuyoruz, haberiniz olsun. Hepim yani buradaki kişisel görüşümüz bizim. Ona göre. Sonra gidip yorumlarda şey yazmayın. İşte bence şeyle böyle.
Ortak karar an- anlık E G koy.
Ben sevmiyorum aga.
Kanka kelebek bence çok abartılmış bir bıçak.
Benim çok hoşuma gidiyor kanka. Yani
Zula'da güzeldi mesela.
Ne?
Zula'da güzeldi.
Kanka kelebek, yani kelebek mesela,
<laughs>
kanka kelebek benim gerçek hayatta da çok hoşuma gidiyor.
yani bence bir kelebek A değildir yani, anladın mı? Bir A değildir kelebek kanka.
A değil de bir A
B koy ya.
B var.
B'si var gibi ya.
Değil mi? Bir aynen bir B'si
Talon'dan iyi mesela.
Bence de.
var bence de. Bu neydi kanka? Gölge hançeri mi? Gölge bıçağı mı? Bu da bir şeydi.
Unuttum adını.
Hiç hatırlamıyorum adını. Ama ben bu bıçağı hiç sevmiyorum.
Bunun için D.
Ben bu bıçağı hiç sevmiyorum kanka.
Ben de D değil F bence kanka direkt.
Ben bunu E'ye koymak istiyorum.
Ben
He oğlum.
Kanka D buna çok iyi gelir. Bak D'ye konulacak daha iyi bıçaklar var. Ben bu bıçağın görünüşü de çok kötü kanka. Çok
P'ye koy ya.
skinleri de hoşuma gitmiyor benim.
yani bilmiyorum. Ay Darwin D dedi de Darwin'e hani ne diyorsun Darwin?
Bilmiyorum. Kanka bana kalırsa avcı bıçağına benzediği için de, çünkü bu bıçak, hayır avcı bıçağı değil de
Abici bıçağı zaten bu sanırım ya.
Komando bıçağı.
bu bıçak bana çıksa ben sevinirim kanka.
Ben sevinmem kanka.
Kanka bana oğlum bana her, C S G O'da herhangi bir <laughs> aynen aynen.
Bana ne çıkarsa çıksın sevinirim ben amına
Hayır.
<laughs> Ben de onu diyecektim.
koyayım. Para edecek çünkü.
Evet ben de onu diyecektim.
Şöyle düşün. Şöyle, Şu ikili bıçak mı çıksa daha çok sevinirsin, bu bıçaksa daha çok.
İkili bıçak çıksa daha çok sevinirim ben.
İkili bıçak.
İkili bıçak çok.
Gölge hançeri çıksa daha çok sevinirim.
Kanka,
<laughs> Alper'i duydum ya, siktir git ya.
bu arada ikili uçak daha yani animasyon olarak daha güzel kanka.
Çok kötü bıçak kanka.
Kanka, kanka bu çok çirkin gözüküyor ya.
Hiçbir halt yaratmadım bıçak.
Gölge hançeri kanka en azından hani çok güzel animasyonları falan da bence güzel yani.
Ben sevmiyorum.
Peki karar ne, D mi E mi?
Bilmiyorum. E.
E.
E ya.
E tamam bence de kanka. Bu ne? Normal bayonet.
A bu arada. A bu arada.
Normal bayonet.
A A.
A.
Normal bayonet.
A.
Ya benim de pek içim ısınmıyor kanka, aynen yani.
M dokuz bayonet kadar abartılmasa da hani
Bir C ya da B falan geliyor bana.
C'ye koyamazsın kanka bu bıçağı.
bilmiyorum kanka.
C değil de bir B'si var gibi ya.
Tam koy B o zaman ya.
Kanka
Kanka, bu Karambit'ten iyi bir bıçak aga. Yani şeyden. E, kelebekten iyi bir bıçak.
Gölge hançeri mi? Evet, kelebekten bence de çok iyi. Şöyle bunu eğer ki B'ye atacaksak kelebeği C'ye D'ye bir şey atmamız gerekiyor.
Kafana göre.
O da olabilir.
Mesela birazdan şey gelecek. Ya da boş ver. Devam et.
Hı.
Mesela şu anlık A'da kalsın kanka.
Diyecek bir şey bulamadım.
Şu anda A'da kalsın. Şu anlık A'da kalsın ama şu anlık. Bu ne? Mesela mesela bana sorarsan bu D veya E, E kanka.
Bence A tam yeri ya.
D veya E.
Kanka bu bıçağı kötülüyorsunuz ama bu bıçağa gamma çok yakışıyor.
Ben bu bıçağın şeyini seviyorum.
Aynen. Ben kanka
Sallama animasyonunu kanka böyle parmağında döndürüyor ya.
Evet evet.
Mesela
Jailbreak'te falan ben sadece bu bıçağı kullanıyordum kanka.
şöyle yapabilirim kanka bak.
Aşırı güzel bıçak.
Şu bence idealdir buna. Hani
Hayır kanka, talonu çekme o kadar. Talon güzel. Talonun da e, gaması çok güzel kanka.
Al. Salon kullanılır aga.
kanka yani bence bu bıçak bence bu bıçak C veya D'lik kanka.
Ben oy verdim. Bence C S ya, C S var kanka.
C veya D'lik bu bıçak.
C ya. C.
D değil de C ya.
C mi diyorsunuz? Darwin?
C, C, C.
Okey. Karambit. Geldik tartışılan konuya. Ne diyorsunuz?
C.
A mı B mi?
A.
F'ye koyalım mı anasını? Farkımız tarzımız.
A.
Kanka A da
Bence A oğlum daha
A'nın
şöyle kanka
güzel.
baş, A'nın başını koy.
ama bunu A'ya koyarsak bayonet bence karambitten çok daha güzel bir bıçak.
Hangi bayonet?
Normal bayonetten çok daha güzel bir bıçak bence. Ay, hayır pardon.
Tam A'nın başını koy işte.
Bayon, bayonet bence karambitten daha güzel bir bıçak.
Ama ondan çok kötü de değil yani. Karan mesela kelebekten iyi, şeyden kötü bu adını söyleyelim. Normal bayonetten kötü.
A buçuk ekleyelim mi? <laughs> İyi tamam bu. A idealdir o zaman bu karambite.
Okey.
Karambite A ideal dedik değil mi?
Ben, bana da göre.
Yes.
Hı hı.
Tamam. Kanka Allah kahretmesin bu bıçağı. Ben bu bıçağı gerçekten.
F kanka, ben de hiç
Kanka.
E.
<laughs> Şey,
sevmiyorum ya.
Tırnak makası ya.
şey, kanka.
Harbi tırnak makasını hani o tırnağın arasını temizlemek için çıkar ya tırnak makasından, ona benziyor kanka ya.
Sıfır tartış. Şey törpü törpü ya kanka.
Törpü lan.
Ha, törpü, aynen törpü.
<laughs> Sıfır tartışmasız F kanka yani. Buna bir şey demeyin demeyin yani.
Gölge hançeri.
D.
B.
D, D. D, D.
D ne kanka gölge hançeri?
Ne des kanka
Ne D ama?
D.
D'yi
yani.
Ya B ya C bunun yeri kanka.
koyamazsın kanka.
Kanka evet ya B ya C.
Talon, bu bıçak Talon'dan iyi olamaz kanka.
Tamam koy C'yi o zaman.
O zaman Talon'u B'ye, bunu C'ye.
Evet o zaman öyle yaparız kanka. Yani bu bu, bu D'yi hak etmiyor kanka.
Helal lan o zaman.
Neyi hak ediyor?
Kanka C veya B'lik bu bıçak.
<laughs>
Ama şöyle bunu C'ye alırsak dediğin gibi talonu da B'ye almamız gerekiyor.
Evet.
O zaman Urus bıçağını da bir üst alman gerekiyor.
Al al al. Yo yo öyle yap öyle yap. Onu oraya al, Talon'u da yukarı al.
Kanka bu, bu buraya hak ediyor. Bu burada kalsın.
Evet evet.
Benim vallahi çok hoşuma gidiyor. Aa, şey dil bıçak mı?
Animasyonu sallama animasyonundan dolayı.
Bu bıçak D mesela gelen bıçak.
He.
Bu ne? Dikiş tutmaz.
Statilo bıçağı mıydı? O neydi?
Dikiş tutmaz.
Evet.
Dikiş tutmaz.
Dikiş tutmaz.
Ne
Türkçe
Bana göre dikiş
dik
dikiş tutmaz.
tutmaz.
ya ne dikiş tutması kanka.
<laughs> Şimdi Zula'da Zula'da dikiş tutmazdı bu kanka.
Yakından uzaktan alakası yok.
Evet.
Hayır alakası yok.
Zula'da dikiş tutmazdı.
Dikiş tutmaz kanka. Evet kanka Zula'da dikiş
Ne
Alakası
tutmazdı.
diyorsun ya?
yok.
Oğlum.
Alakası yok. Bak benim artı altı şeyim var, Scott'um var, alakası yok. Kanka beni deli etmeyin.
Bana ne? Artı altı skotun varsa bununla ne alakası var?
Dikiş tutmaz şey kanka böyle hafif kıvrımlı.
Bekle sen.
Harbi hafif kıvrımlıymış.
As.
Al bak.
Ananı avradı. <laughs> Ana adam haklı çıktı.
Tamam onu kıvır dikiş tutmaz olsun.
Adam haklı çıktı. Adam haklı çıktı. Kanka bu ben bilmiyorum kanka bu bıçakta ben hiç emin değilim. Yani ama bana sorarsan şu kadrodan birine ait bence bu bıçak. Hadi F'yi de geç şu şu kadrodan birine.
D bence.
E'ye koy bence.
C D E arasından bir şey.
Bence D, C, C, C kanka C.
Ne C'si oğlum?
C de değil yok C değil ya.
D veya E.
O zaman D.
Kanka C'ye de gölge hançerini falan aldık yani. Bence C değil yani.
D ya.
D idealdir.
Tamam haklısın. D aynen bence de D.
Aynen D.
Şimdi kanka ben bu bıçağı hiç bilmiyorum.
Hatırlamıyorum.
Bunun animasyonu falan bir şey yok.
Neydi lan bunun ismi?
Elini falan kesiyorsun bu bıçakta.
Ha tamam hatırladım. E diyelim. E diyelim.
E.
Animasyonu güzel. E diyelim. Animasyonu seviyorum ben.
Aynen. Koy.
E yanındaki de aynısı.
Koy.
Hayır o normal bıçak. Bu baya normal default bıçak kanka.
Hayır buna şey çok yakışıyor ya.
Bu default bıçak kanka. Default bıçak bu.
Kanka yok buna şey çok yakışıyor ya.
Ney?
Konuş artık.
Konuş artık. Üç buçuk otuz yedi alacağım. Nerede bulabilirim?
Allah insanları ne için yarattı?
Sen kafayı yemişsin abi.
Skinin adını unuttum. Boş ver. Bir şey çok yakışıyor buna.
Kanka bu default default bıçak default bıçakta skin mi var?
Default değil o Arda.
Default bu.
Arda default değil o.
Default oğlum.
Ney bu kanka?
Bu şey e, şey kesme. Ha, paraşüt bıçağı, paraşüt bıçağı.
Hiç bilmiyorum. Ben bunu default'la karıştırdım.
E, E yani. Bu bıçak E veya E ya E.
Hiç bilmiyorum Darwin, ben buna seni dinleyeceğim.
F hatta.
Ben bu bıçağı hiç hatırlayamadım çünkü.
F.
F mi? Abi şimdi kanka bak bu
Pek güzel değil.
S.
dur.
C ya.
Bu bıçak bu bıçak nostaljik bir bıçak kanka, dur.
bir altıdan kalma.
Aynen nostaljik bir bıçak.
Nostaljiyle alakası yok. Bıçak kendi çok güzel.
Hayır hayır. Bir kere nostaljik kanka, bir kere bunu bir altıdan şey yapıp getirdiler. Bana bırakırsan, bana bırakırsan bu S'yi
Evet.
S artı.
baş başı aynen S artı kanka. Bence de S artı yani.
Yok S artı değil kanka, imkanı yok. C bu. C klasmanı yani.
C klasmanında ne yaptın kanka bunu gölge hançeriyle aynı klasmana koyamazsın ya kanka.
B olsun hadi. Çünkü onun yanındaki bıçak da çok güzel kanka.
Hiç, hiç işime sinmiyor kanka bunu B'ye koymak ya.
Kanka bence de B gibi ya.
Bunu istiyorsan S'e koy.
Ama şöyle S'e koyarsak da S'e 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 koyarsak da şey gibi olacak.
Kanka bak nostaljik falan da çok değişik.
Bunu kayırmış gibi olacağız kanka.
Evet.
Anladın mı?
Ben bir
Ayrımcılık.
Koy B'ye ya. B'ye koy kanka.
Görünüşe göre yargılıyoruz. Görünüşe göre kanka bu gerçekten C ya kanka. Hani eski meski ama yani bunun yerine Talon'u tercih ederim veya Gölge Hançeri'ni tercih ederim. Hatta şunu bile tercih ederim. Ben sonra bu E falan kanka. Bunun yerine ben bunu bile tercih ederim.
Ben çekilişini seviyorum o bıçağın.
Bunun tutuşu tatlı.
Evet kıt yapıyor.
Bunun tutuşu tatlı.
Evet.
Bence şöyle yapabiliriz. D olsun ya kanka.
Tamam hadi.
Çünkü kanka hani bunun yerine ben bunu almayı da tercih ederim, anladın mı? Aynı katmanda olsunlar bari. Bu ne? Çakı.
Bunu bunun incelemesi
Bunun animasyonu çok iyi.
Evet biliyorum biliyorum biliyorum. Bunun incelemesini biliyorum.
Ha elinde dik tutuyor
C bu.
Kanka.
değil mi bunu böyle?
Evet evet, böyle dik tutuyor, elinde dengede tutmaya çalışıyor.
C.
Ama buna şey çok güzel gidiyor. Bu renk renkli bir tane skin var ya.
Blooper mı?
Ee, hiç hatırlamıyorum ya. Sol, solmuş böyle. Ben renk rengarenk. Çok tatlı gidiyor. Ben C S'de onu kullanıyordum Jailbreak'te hep.
C ya bu direkt C.
Bence de C idealdir kanka.
Yani.
Gö kanka bu bilmiyorum.
Bu,
Bu şey bilmiyorum.
bu bıçağı kullananlar psikopat ya kanka.
Ha bu bıçağı da kaplan deseni çok güzel gidiyordu. Deseni. Beni, benim bu bıçakta kanka üç yüz elli start round vardı Jailbreak'te sanırım.
Hmm.
Yani bence bu da C'yi hak ediyor kanka.
Yani evet çıksa sevinirim mesela. Çok güzel bıçak.
Yani.
Ey Darwin, buradan hangisi çıksa sevinirim ben. İstiyorsa en kötü istiyorsa şu çıksın, ben buna da sevinirim.
Oğlum
Belki de
Para ediyor ya, o
öyle değil bak.
ona sevinirim kanka.
yeter. Para ediyor yeter.
Bir tırnak makası çıkması var, bir de onun çıkması var. Hangisi çıksın?
Doğru, bu bu bu.
Ha.
Ama sen seçmiyorsun onu. Bu ne şimdi kanka? Bu bu mesela F kanka bence.
B- Ben o bıçağı bilmiyorum kanka.
F kanka bu. Bu ne kanka?
Oğlum o kötü bıçak değil lan. Ama F'ye koy.
Bu ne ki? Bu ne kanka? Aa bu şey çok güzel. Parmağında döndürüyor bunu.
Onu da bilmiyorum ben.
Bunu ben bu ben bu bıçağa uyuz oluyorum kanka. Animasyon bir geliyor bir gelmiyor.
Bence B kanka.
Yani evet bence de be.
D G'ler bilmiyorum dedi zaten.
Ben bilmiyorum.
Bu ne kanka? Aa, avcı bıçağı, avcı bıçağı,
O ne?
Oo.
avcı bıçağı. Bu bu neydi?
Avcı değil, avcı değil.
Avcı.
Bu bıçağı kanka böyle avcı değil kanka.
Avcı oğlum bu. Avcı bıçağı, avcı bıçağı.
Bu bıçağı böyle altına alıyor ya. Avcı bıçağı onun sağındaki.
Kanka kılıç gibi tutuyor. Kılıç gibi tutuyor. Kocaman bir şey bu.
Evet. Bu bıçak güzel aslında ama
Çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor bu.
bilmiyorum.
Bence kanka S yani. Bence Bayonet daha iyi bir şey kanka be.
Evet değil kanka.
O zaman aa kanka benim çok hoşuma gidiyor bu bıçak.
Mesela avcı bıçağını S'ye koyarsın.
Avcı bıçağı hangisi ya?
Avcı bıçağı da çok güzel bıçak kanka.
Bu değil mi avcı bıçağı?
O aynen o.
Kaybettim. Bak şu şu şu.
Kırmızı halini seviyorum ben.
Şu çok hoşuma gidiyor benim. Ben bunu kullanıyordum.
Evet evet. Evet evet.
Evet kanka ya.
Mesela bunu gerçekten S'ye koyarım ben.
S ya bu.
S'ye koyarım bunu.
Onun aynen bana çıksa yani takla atarım.
Evet.
Babaannemin ellerinden öperim ben.
Aynen öyle. <laughs> Neden ya kanka?
Yok la, bu bıçak ucuz oğlum. üç yüz dolar bu bıçak.
Oğlum ucuz mucuz ben ucuzluğuna şey yapmıyorum ya.
Ben sevinmem aga o bıçağı.
Kanka bu da bir bilmiyorum, bu da bir C veya B olabilir benim gözümde ya.
üç yüz dolar. Ben kafana göre ben kullanırım. Bana çıksa kullanırım. Güzel bıçak.
Ya ben kanka çok kaba duruyor ya.
Veya A da olabilir.
A'da değil. A'da bokunu çıkarma.
Yani B aynen öyle.
C koydum kanka, C koydum. E- Ege Eymen'in dediği gibi güzel ama çok kaba duruyor. Çok kaba duruyor. Bayağı kaba duruyor hem de. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bizim tier list anca bu ekipten bu çıktı. Bir tık değişik, bir tık anormal bir tier list oldu. Olsun, olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, Öyle değişik değişik videolar ara sıra gelecek. Görüşürüz, bay bay.